Çocuklar için tasarlanan ve güzel bir oyun görülen Sprunki. Aslında bu oyun kötü niyetli insanlar ya da kötü amaçlı yapılmıştır. Bunu önceden söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar diyorsunuz ki ne zaman başlayacağız? Ben bunu söylemeden başlamıyoruz. Üzgünüm. Arkadaşlar oyuna başlamadan önce siz de bir abone olursunuz artık yani. Like atın bari, abone olun yani. He? Olmaz mı? Bir de bu video için neler çekiyorum. Her video için neler çekiyorum arkadaşlar. Ya arkadaşlar karakterleri tanıyalım o zaman. Bu neymiş? Arkadaşlar şimdi bir müzik oluşturacağım. Kapat şunu. Heh.
Hello, would you like to have some fun with us right now? Come on, go sing along with us at this fun time. Hello, would you like to have some fun with us right now? Come on, go sing along with us at this fun time. Hello, would you like to have some fun with us right now?
Bu müziği biliyorsunuz değil mi?
Come on, go sing along with us at this fun time. Hello, would you like to have some fun with us right now? Come on, go sing along with us at this fun time. Hello, would you like to have some fun with us right now? Come on, go sing along with us at this fun time. Hello, would you like to have some fun with us right now? Come on, go sing along with us at this fun time. Hello, would you like to have some fun with us right now? Come on, go sing along with
Çok güzel bir müzik yaptım.
time. Hello, would you like to have some fun with us right now? Come on, go sing along with us.
Çok güzel değil mi arkadaşlar? Neyse artık kaldıralım. <coughs> Tamamdır. Bir müzik daha mı oluşturursam?
Yine çok güzel oldu be. Neyse, kaldıracağım. Arkadaşlar, ben bir de şu şapkalıyı merak ettim. Hep görüyordum. İyi bir taksam ne olur ki zaten. Ne oldu lan? Ne oldu lan karakterlere peki? Lan bu ne? Abi. Lan ne olmuş? Lan buna ne oldu? Nasıl değiştireceğim? Ya. Kapat lan şunu. Buna ne oldu bari? Görmek bile istemiyorum. Oha abi. Yuh.
Kafasından yenmiş. Adam kafasından yemiş. Üstelik bu da ne oldu hep? Heh. En azından bu adama bir şey olmamış bari. Şu da ne oldu hep? Bu ağız ne abi? Ben şuna bakayım. Delireceğim. Bu ne? Peki buna ne oldu? Arkadaşlar, korkunç bir şarkı oluşturdum az önce. Oh, en azından bu normal. Bu ne? İyi şarkı. Evet. Lan bir tane şarkıya döndü. FNAF'a daha çok benzedi bu. Abi, öyle bir korkunç ki bu. Arkadaşlar, bunun en korkuncu varmış. Şimdi onu deneyeceğiz. Denemeden önce bir like atın, abone olun lütfen. Evet arkadaşlar. Bu sanırım çok korkunç olacak, değil mi? Tahminlerime inanıyorsam.
Korkunç horror diyor. Bobby horror diyor. Çık. Ben horrorlara. <gasps> Burada 7 tane kişi varken bir tane daha 8. kişi var. Oo. Neyse, şu karakterle başlayacağım. Bu karakter iyiydi. Ne oldu ya buna? <coughs> İyi, o zaman şu sarılıyı alayım bari. Çık lütfen. Aa, ben bütün yeşilleri toplayacağım. Ne olacak? Heh, ne kazandıracak? Mesela bakın şuradaki yeşil arkadaşlar. Evet, bütün yeşiller bu kadar arkadaşlar. Oy, güzel bir şarkı. Şimdi ise tamam. Griler. Bakayım. Bu adama ne olmuş? Adam boks torbası gibi düzülmüş gitmiş. Ay, yanlış mı? O şurada bir insan var. Bu da bu kadar sanırım ama güzel bir şarkı oluşturuyor. Tamam. Turunculara geçelim. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Ya abi hepsi çok korkunç. Abi hepsine ne olmuş? Abi çok korkunç. Bu adam iyiydi. Bu adama ne oldu ya? Yanlış yanlış. Evet, bir de şu var. 7 tane turuncu, 3 tane yeşil, 2 tane de gri var. Şu an çok korkuyorum. Şu an efsane korkuyorum. Şu kırmızılara geçtik. Acaba kırmızılarda ne var? Bir bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne olmuş bunlara? Oha! Orada 8. bir yer var. Acaba bunu oraya mı ekleyeceğim? Abi hepsi çok korkunç, koca ağızlı. Evet, bunu buraya koyacağım. Bu son kalanı buraya koyacağım. Biliyordum. Arkalarına yerleştirsin. Evet, arkaya yerleştireceğim. Anladım. Ama bunların hepsi çok korkunç. Oğlum bu ne? Mor olan ne? Mavi olan ne? Pembe ne? Gri ne? Yeşil ne? Sarı ne? Turuncu ne? Arkadaşlar, ben videoyu burada bitirsem olur mu? Arkadaşlar, videoyu ben burada bitirsem olur mu? Çok korkunç. Ya arkadaşlar, zaten 14 dakika olmuş. Neyse, artık benim de işim vardı. O zaman görüşmek üzere arkadaşlar.